Merhaba, ben A harfiyim. Azerbaycan'da olduğum için garip gelebilir. Ben Azerbaycanlı bir harfim. Haydi videoya geçelim. Arkadaşlar, bugün sizlerle %100 sınavda çıkacak şeylere çalışacağız. Haydi başlayalım. Kovala. Kovala. <laughs> Yanımıza K geldi. Evet, kovala K ile başlar. Şuraya yapıştıralım. Şuraya yapıştıralım. Dur bekle. Şuraya yapıştıralım. Yapıştırdığımıza göre şimdiki hayvanımız koyun. Aa, bu da K. Bu da K ile başlıyor. Dur anne, elini çek elini. Haydi yapıştıralım. Yapıştırdık arkadaşlar. Dostlar. Şimdiki hayvanımız timsah. T ile başlıyor. Yaşasın. T ile başlayan hayvan hiç görmedim. Elimde telefon var. Birini arayacağım. Haydi yapıştıralım. Yapıştırdığımıza göre şimdiki hayvanımız tırtıl. Evet, bu da T ile başlıyor. Ama bu bizim markamız. Bizim karakterimiz. Ben yaptım. Tırtılı yapıştıralım. Yapıştırdım. Haydi diğer hayvanımıza bakalım. Şimdi timsahı yapmıştık, tırtılı da köpek. Dur, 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 dur. Yine bu K ile başlıyor. Bütün şeyler herhalde K ile başlayacak. Doğru bildin. Uuu. Kedi de K ile başlıyor bak. Tamam, haydi hemen geçelim.
Burayı yapıştıracağım. Bekleyin. Köpeği yapıştırdım. Ve sonra açıklayacağım zaten size. Sonra açıklayacağım. Köpekten sonra Yunus geliyordu ama Yunus'u atlayacağım. Ha? Ya da atlamayayım. Aslında konuya Kedideyiz. Yunus su atladı, kediye geçtik çünkü kedi daha uyumlu. Ya tamam tamam. İnsanların da önünde şey yapma. Tamam. Ben kediyi yapıştırıyorum. Kediyi yapıştırdık. Şimdi Yunus'a geçtik. Yunus'u da yapıştıralım. Dur, bekle, beni unuttun. Aa, evet, Y harfi. Evet, ben Y harfiyim. Y harfi. Misafirimiz ne? Bakalım. Oo. Nereden geldin? Kanada'dan. Oo, çok uzakta değil. Konuşmanız bitecekse videomuza geçelim. Daha yeni konuşuyoruz. Tamam. Ama videodayım. Sonra konuşursunuz, tamam. Yunus'u yapıştıracağım. Yapıştırdım Yunus'u. Şimdi Yunus'tan sonra kaplumbağa. K. Evet. Yine K, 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 L, M, N, O, Ö, P, R, S, S, F, T, T, Ç, Ç, Ç. Öyle değil abi. Yok öyle. A, B, C, D, E, F, G. Yumuşak E. Yumuşak E mi? Tam tam tam. Bu alfabe bilmiyorum. <laughs> K aldım. Muz kaplumbağaya. Haydi. Yapıştıralım. Kaplumbağa bayı ise kopyaladık.
Şimdi diğer hayvanımıza geçelim. Kelebek. Bu çok kolay. Kelebek. Mutlu suratlı ve kuru kafalı kelebek. Mutlu suratlı kelebek, kuru kafalı kelebek. Bunları boş ver. Kelebek. Kelebek. Kopyalayıp geliyorum. Arkadaşlar yapıştırdım. Kelebekten sonra kurbağa. O kelebek de Kelebek de K ile başlıyor. Kurbağa da S de kaplumbağa ve kedi o kadar kaldı. Kurbağa çeşitine girer. Hemen yapıştırayım. Kurbağayı da yaptık. Arkadaşlar. Kurbağadan sonra kedi. Ya, kediyi yapmıştık biz. Ya, midye. Oo, ben de neden bolsun? Neden ben geldiğimi merak ediyordum. Bunun içimiz. Bir saat midyenin gelmesini bekliyordum. Bir şey olmaz. O şeyi hareket ettirdi kitap. Midye. Ya bunun kemiği yok. Bunu söyleyeyim. Çok. Midyenin tek bir özelliği var. Midyenin tek bir özelliği. İnsan. İyi gelsin hemen. İyi neredesin? Buradayım Yasin. <laughs> İ harfi. Merhaba İ. O ellerim çıkmış. Evet. Ben insanın iyisi. Ah insanın iyisi. İnsanın iyi. İnsana çok benziyor mu? Evet iyi. İnsana çok benziyor gerçekten. El, ayak ekle insan ve bir de yüz ekle insan oluyor iyi. Evet. Hemen insanı kopyalayayım.
Zaten kendinizi araştırırsınız. İnsanda memeliler grubunda yer alıyor. Yer alıyor. Ö, sana geldik. Oh, Ö mü? Ö harfi. Harika. Örümcek. Öyle başlıyor. Ben burada kalabilir miyim? Ama lütfen. Ama lütfen. Tamam tamam. Sen yanımda olabilirsin. Örümcek. Ama şeylerimizi kapatmaya yeter. Neden o yanında olabiliyor? Sonra kavgaya başlamayalım. Tamam tamam, sen de orada kal. Hı. Böyle. Sen şuraya git. Oh, çok rahat. Dedim. Örümcek. Örümceği de yaptık. Şimdi saymaya başlayalım. Şimdi omurgasız hayvanlar. Tırtıl, midye, örümcek. Omurgalı hayvanlar koala, koyun, timsah, köpek, kedi, yunus, kaplumbağa, Kurbağa. Balıklar yok. Kurbağa, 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 kurbağalarda tırtıl, kaplumbağa, kelebek, koala, koyun, timsah, dur, bekle, timsah, köpek, kedi, yunus, insan. Buraya çizgi çizeceğiz. Birden çizgi çizelim. Çizgi geliyor bak. Sürüngenler ise tırtıl, kaplumbağa, kelebek. Bu %100 sınavda çıkacak ha. Bakalım atladığımız bir şey var. Atladığımız bir şey var mı? Bakalım, yok. %100 sınavda çıkacak fen bilgisi. Fen bilgileri %100 sınavda çıkacak. Arkadaşlar, like atmayı unutmayın ve abone olmayı da ve bildirimleri açmayı da.